Çankaya Semih Balcıoğlu Parkı. Daha da güzel. Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün Anıtkabir'e gideceğiz. Yaklaşık evime uzaklığı. Orada içinde de yürüyeceğiz. Orayı da dahil edersem gidiş geliş on kilometre. Şimdi bir mola verdim. Biraz dinleneceğim, bir sigara içeceğim. Bu arada harika bir park tanıttım sizlere. Çankaya'da Semih Balcıoğlu Parkı. Ve G P S'im açık. Buralardan böyle geçeceğiz. Birkaç yerden. Güvenlik önlemleri bayağı bugün yoğun. Şöyle görüyorsunuz. Şuradayım ben. Şöyle devam edeceğiz. Daha yolumuz var yani. Bayağı. Neyse. Ortalayalım. Durum bundan ibaret. Böyle kısaca videolarla bütünlük sağlayacağım. Harika bir ortam. Güzel bir ambiyans eşliğinde atamızı ziyaret edeceğiz. Görüşürüz.
Evet. Şuradan sola döneceğiz. Sanırım burası Gençlik Caddesi'ne iniyor. Yolu barikatla kapatmışlar polisler. Bayram münasebetiyle. Evet, evlerin hepsinde bayrak asılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerde gayet güzel bir ortam. Buradan devam edeceğiz. Evet. Şu karşıda arama noktası var. Burada aranıyor insanlar. Ve arkadaşlar burası Anıtkabir'in dış çevresi. Şu arkada ağaçların arkasında kalıyor. Biraz sonra içeriye gireceğiz. Yol tamamıyla trafiğe kesilmiş durumda. Şimdi aralardan görünür zaten. Her yerde mobese var burada. Şöyle her köşede. Bakın şuradan görünüyor. Şuraya bakar mısınız? Dağ taş insan seli olmuş bugün ya. Dağ taş insan seli olmuş. Herkes atasını görmeye gidiyor. Ziyarete gidiyor. Evet. Bir de aslan yol var arkadaşlar aşağı tarafta. Daha önce çekmiştik onu ziyaretlerimizin birinde. Evet.
Alo.
on sekiz derece.
İş başka, doğru.
Abicim dağ taş insan seli olmuş ya. Resmen. Hiç bu kadar kalabalık olmamıştı ya. Her zaman gelirim. Şuna bakar mısınız abicim? Yüz binler toplanmış yani. Gelenler gidenler hariç. Öncelikle şuralara çıksa bir gezelim. Arkadaşlar. <clears throat> Atatürk'ün araçları falan var buralarda. Bakalım açık mı?
Güneşte mi çeksen?
Ben niye bulurum?
Şöyle bir görüntü alayım.
Yo, İsmet İnönü hemen onun karşısı.
Çok kalabalık. Ben bütün milli günlerde hemen hemen gelirim, birkaç tanesi hariç. Ankara'da olduğum süre içerisinde tabii ki. Ama bu kadar kalabalık olmamıştı ve daha saat henüz bire çeyrek var. Bunlar burada olanlar, bir de gidenler ve gelenler var. Burası sadece buradan ibaret değil yani. Yine açık bulduğumuz müzeleri şöyle bir dolaşmaya devam edeceğiz. Bakacaksınız siz de. Ne var ne yok tespit edebildiğimiz görüntülerle sizlere güzel bir kolaj hazırlayacağım. Bu arada tekerlekli sandalyeye uygun yerler var yani. Ha. Bu da diğer aracı. Atamızın. Lincoln. bin dokuz yüz otuz beş binek zırhlı. yedi kişilik bir araçmış. Şöyle göstereyim sizlere. Bak şu araç herhalde kapalı mı ne? Bir de burada var. Ona da bakarız ya. Ya da yansıması. Yani gayet güzel bakımdan geçmiş pırıl pırıl. Her yeri. Cam, kalın bir camın içerisinde korumada. Yeğenim dur.
Bakın, burası da Aslanlı Yol yani. Burası da Aslanlı Yol. Şuraya bakar mısın ya? Full. Bu arada Anıtkabir'e girişler sağ taraftan, şöyle sağdan. İniş bölümü de burası. Çıkış bölümü de. Ha.
Bu ülkenin birleşmeye ihtiyacı var, ayrışmaya değil. Aynen. Hem asker çocuğum hem asker eşiyim. Şehit ve pilot çocuklarını okuyorum. Kurtlar Vadisi başkanı, başkanı.
Ha, burası hediyelik eşya satış yeri.
Evet.
Müze değil yani.
Evet evet. Buraya sakin gidelim. Oğlum hadi. Eymen bir bak anneciğim, babana bir
Evet arkadaşlar, içeride mozele var. İçeride mozele olduğu için ee, şu taraftan gitmek gerekiyor. Çıkışlar buradan, insan seli. İnişler buradan. Ama içeride çekim yapamayacağım bu kadar kalabalıkta. Atamızın mozolesi var. O yüzden şu karşıda müzeye bakacağım. Bilginize, çok kalabalık çünkü. Mümkün değil yani. Dediğim gibi ben her zaman gelirim. Her milli günde, bayramda, Bu kadar kalabalık olduğunu, böyle insanlar dip dibe çıkamıyorlar yani. Hiç görmedim. Müthiş bir kalabalık var. Yüz binler buraya dolmuş. Resmen onu size söyleyebilirim arkadaşlar. İnsanlar resmen dolmuş yani. Burada yine bir müze var. Müzeye şöyle girebilirsek gireceğiz. Bakalım. Yine orada da bir kuyruk var yani. Bakacağız arkadaşlar. Büyük bir kuyruk var. Daha önce tabii ben içeri girdim, çekimler yapmıştım ama bakın bu kuyruk buradan dönüyor. Dönüyor. Oradan tekrar böyle bir kıvrılıyor. Yılan gibi oraya giriyor. Mümkün değil yani. Şimdi o kadar insanın da şeyine, hakkına geçemeyiz. Yani müze de çok kalabalık. Durum bundan ibaret. Size böylece güzel görüntüler çektiğime inanıyorum yani. Şöyle biraz daha bakın. Bakar mısınız abicim? Hayret. Evet değerli arkadaşlar, yapmış olduğum çekimi burada nihayetlendiriyorum. Umarım sizler için güzel bir görsel olmuştur günün anlam ve önemine binaen.